İskenderun Eczane Teknisyenlerinden İlaç gibi gece. İskenderun Eczane Teknisyenleri Derneği'nin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu dayanışma gecesi ve 25. Yıl programı duygusal anlara neden oldu. İskenderun Eczane Teknisyenleri Derneği gerek pandemi gerekse depremde vatandaşların ilaca ulaşması yönünde çok büyük katkıları olmuştu. Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu ve İskenderun Eczane Teknisyenleri Derneği Başkanı Cemal Çelik, geleneksel hale getirdiğimiz bu geceye destek olan ve bizleri kırmayıp buraya katılan herkese yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum dedi.
Biz bir sağlık danışmanıyız. Vatandaşın sağlık danışmanıyız. Eczaneye gelir, ağrısını izah eder, şikayetini izah eder. Biz de yönlendiririz güvendiğimiz hekimlere. Onun için bizim önemimiz çok farklı, yerimiz çok farklı. Yaklaşık 4 senede çok büyük bir afet yaşadık. Bir pandemi yaşadık, sokağa çıkma yasağı vardı. Ama vatandaşlar bizi arıyor. Ağrıdan duramıyoruz, ateşimiz var, lütfen bize ilaç. Huzur ve güvenlik deyince aklımıza gelen çok değerli Emniyet Müdürümüz Nevzat Güneş. Kendisine teşekkür ediyorum. Müdürüm dedim, durum böyle böyle. Bizim sokağa çıkma yasağı var ama eczane teknisyenleri kartını gösterdiği an lütfen bunlara bir izin verin de vatandaşın ihtiyacını görelim. Hakikaten zor durumda. Ateşi olan var, ağrısı olan var. Bunlara ilaç yetiştirmemiz lazım. Sağ olsun ikiletmedi, hemen gerekeni yaptı ve vatandaşın evine kadar maskemizi taktık, eldivenimizi giydik, enjeksiyonlarını dahi yaptık. Arkasından asrın felaketini yaşadık. Hakikaten Allah bir daha kimsenin başına vermesin. Hepimiz bir çekirdek ailesini kaybettik. Hakikaten İskenderun el birliğiyle herkes elini taşın altına koyarak ayağa kaldırmak için elinden gelen mücadeleyi yaptı. 25 yıldır bana hayatta hiçbir maddi gücün veremeyeceği bu dostları verdi. Ben bununla gurur duyuyorum. Demek ki güzel işler yapıyoruz. Doğru yoldayız. Hepinizle gurur duyuyorum. İyi akşamlar, afiyet olsun.
Düzenlenen geceye İskenderun Kaymakamı Muhammed Önder, Belen Kaymakamı Onur Şan, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Mustafa Açık, STK başkanları, iş insanları ve eczane teknisyenleri aileleriyle birlikte katıldığı gecede Kırşehir Valisi Murat Sefa Demiryürek videolu görüntüyle paylaştığı mesajda eczane teknisyenlerinin gecesini kutladı.
Dostlarına yakın mesleklerini Başında hissettim. Değerli eczane teknisyenlerinin ve onların kıymetli başkanlarının önderliğinde düzenlenen ve Akdeniz Eczane Teknisyenleri Federasyonu'nun da kıymetli üyeleriyle gerçekleştirilen bu güzel gecelerin birlik ve dayanışma ruhuna nasıl bir zemin oluşturduğunu katıldığım dönemlerden çok iyi bilmekteyim.
Gece pasta kesimi ve halay çekimiyle devam etti.
Ben seni alacağım da söyle. Başındaki tasmayı da saraya mı boyadım? Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın?
Bu bölgede çok ciddi derecede
Hey ağalar beyler, size de kalmaz.
25. Yılımız hayırlı uğurlu olsun efendim. Hep dediklerimiz böyle olsun. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.